Evet, her biri bir emek ürünü. Filmin tabii ki ondan bahsediyorum ama bizim emeğimize de Er Yetiş Balkanlar Eğitim Kurumları yılın en iyi talk show programı Beyaz Show demişler. Çok teşekkür ederiz kendilerine, bütün Er Yetiş Balkanlar Eğitim Kurumlarına, öğrencilerine, öğretmenlerine sağ olsunlar. Filmin içinde çok kısa VTR'de şeyde göründü mü, fragmanda gördük mü senin sahneyi? Bilmiyorum. Ha pardon. Senin sahneyi gördük mü Ege işine?
Fragmanı bilerek vermedik. Filmin içinde görsünler diye, sürpriz olsun diye.
Evet.
Bir zeybek sahnemiz var. Zeybek oynuyoruz. Ben hep istiyordum zeybek oynamayı. Yıllardır istiyordum. Bu filme kısmetmiş. Çok çalıştık.
Evet, filmin içindeki olduğu yerlerdi ama. Çok güzel yerlere denk gelmiş.
Değil mi?
Evet.
O güzel yerlerde oldu.
Hak etmiş.
Özellikle aşkla uyumu da çok güzel oldu.
Evet.
Ege insanı için zaten vazgeçilmez bir şey. Fragmanla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Aşkla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Özellikle film için. Aşkı bulanlar, aşkı arayanlar, çift olanlar, yalnız olanlar, kışın ortasında sıcacık bir film izlemek isteyenler ama naif bir aşk, buyursunlar gelsinler, başımızın üstünde yeri var.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. O zaman karşınızda Burak Özçivit, televizyonlarda ilk defa, onu da söyleyeyim.
Burak Özçivit! Ya bu harika bir şey yani. <laughs> Halil sen...
Tabii tabii, benden görsen abi şimdi.
<laughs>
Yok. Yemiyor, olmuyor.
Allah!
O. Ona gitmiş oldu.
Ya abi süper. Bir kere çok erkeksi bir durum var yani ortada. Bir de sen yapınca çok acayip bir durum oldu. En son ben Halil'le şöyle göz göze geldim.
Evet, evet.
Sen böyle vah falan yaptın. Biz Halil'le birbirimize böyle yaptık.
<laughs> Yapacak bir şey yok, evet yani.
Ne yapacak? Olmayınca bizde olmuyor bazı şey.
Aynen.
Ay, estağfurullah.
Abi harika. Çok güzel.
Harikaydı ya.
Gerçekten.
Estağfurullah abi. Çok çalıştık buna.
Evet.
Bu nasıl gelişti ondan bahsedeyim. Hep zeybek oynamak istiyordum ama nasıl bir zeybek olsun? Zeybek her zaman biraz ağır olur ya abi. Dedim ki bir video izleyeyim nasıl olsun. Bu videoyu gördüm abi, çok beğendim. Ağır değil, çok ağır başlıyor.
Evet.
Ama devamında da çok hareketli devam ediyor. İnanılmaz beğenmiştim. Bunu çalışmam lazım dedim. 2 ay çalıştım <laughs> arkadaşlar.
Evet. Abi. Ellerine sağlık. Ağzına sağlık. Çok güzel.
Sağ olun beğendiyseniz.
Vallahi.
Filmde de var. Başka versiyonları da var.
Filmde bir de karşılıklısınız biraz Fahriye ile.
Evet, bir de o var.
Evet. Öyle bir durum var.
<laughs> Birlikte oynuyoruz karşılıklı.
Peki ben bir müsaade isteyeceğim. Pardon arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.